Festival yapmak çok kolaydır aslında. Önemli olan ve anlamlı olan sürdürülebilir olması. Dolayısıyla Mersin Uluslararası Müzik Festivali'nin bu yıl yirmi birincisinin yapılıyor olması gerçekten çok kıymetli ve çok anlamlı. E, Türkiye'de altı tane operası olan ülkemizde dördüncü kurulmuş opera da Mersin'de kuruldu biliyorsunuz. Mersin Devlet Opera ve Balesi bu yıl otuz birinci yılını e, yaşıyor. Ne mutlu. Ben de kurucu sanatçılarından biriyim hepinizin bildiği gibi ve bu şehirde sanatı icra etmiş olmaktan ve şimdi de Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde kültür ve sanatla halkımızı, sevgili vatandaşlarımızı birleştiriyor olmaktan gerçekten büyük mutluluk duyuyorum. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak sanatın iyileştirici ve birleştirici gücünün farkındayız. Ve e, kültürel ve sanatsal etkinliklerin de şehrin her yerinde yayılmasını, onun herkese ulaşmasını hedefliyoruz. Bu noktada e, estetik anlayışın gelişmesi, hayal gücünün artması hedeflerimiz olduğu için bunun e, yaşatılması için de şehrin genelinde sanatın, kültürün var olmasını, yaşamasını istiyoruz. Aynı zamanda kültürel ve sanatsal etkinliklerin e, yapılmasını planlayan, organize eden tüm e, kurum ve kuruluşlara da destek olmayı hedefliyoruz. Çünkü bu destek sayesinde kültürel ve sanatsal çalışmaların şehirdeki yankısının büyüyeceğini biliyoruz. Neden bunu önemsiyoruz? Çünkü Mersin'in Türkiye'nin bir incisi olduğunu farkındayız. Mersin'in sanatla aydınlık yüzünü tüm Türkiye'ye ve elbette ki tüm e, dünyaya yansıtmak istiyoruz. Uluslararası düzeyde Mersin'in marka değerinin kültür ve sanatla en iyi şekilde olacağından eminiz. Bunun farkındayız. Gerçekten e, Mersin Uluslararası Müzik Festivali'nin hayata geçmesini ve seyirciyle buluşmasını sağlama noktasında e, emek veren herkese, destek veren tüm kurum ve kuruluşlara çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim.
Toplantısını gerçekleştirdik. Destek veren, katılım sağlayan tüm kurumlarımıza, kuruluşlarımıza, şahıslara, odalarımıza çok teşekkür ediyoruz.